İyi iştir bu. Avrupa Birliği diyor kaç yüz milyon. Arkasından ertesi gün başka ceride yazıyor ki o bir usta diyor, bütün memleketlere hükmeden usta, o da diyor 30 milyon gönderecek diyor. İşimiz iş. Kahveler tamam. Bütün iş yerlerimiz, iş yeri dediğimiz çiş yerleridir. Zevkimiz, keyfimize bakacağız. Gönderecekler. Biz de burada rahat edelim. Çalışma, ne çalışması ya? Madem biz bağırıp çağırıyoruz, her bağırıp çağırmamızda bize milyonlar gelecek. Hiç elini oynatma. Madem gönderiyorlar. Biz edepsiz yaptık bu insanlarımızı. 3 kuruşa çalışırdı. 30'dan 40'a, 40 tarihine kadar ki ikinci harp başladı. 3 kuruş yevmiye. Bununla idaresini ederdi. Köylünün o kadar on parası da yoktu. Gene Cenab-ı Allah şükreder, hamd eder, geçindirirdi Cenab-ı Allah. Şimdi milyarlar alıyorlar, geçinemiyorlar. Şükür yok. O zaman insanı oturmuyordu, bir parça uğraşırdı. Şimdi ay başı çek gelecek. Kaç çek geliyor? 50 bin çek gelir diyor, 60 bin kişiye. Çok güzel. Bereket bana yollamadılar hiç. Senin ihtiyacın yok Şeyh Efendi için? Sen de diyor, gece çadır gerermişsin gökyüzüne, sana oradan yağıyor gece, sabah alıyorsun, sarf ediyorsun, senin için daha sigorta. Ama biz ne yapalım? Biz çeke bakıyoruz. Çekle idare edeceğiz. Ha. Buna kaldı millet çeke bakıyor. Allah'a bakmıyor. Allah bize gönderdiğini artırsın, şükredelim demiyor. Onun için belayı müvekkel kılmış Cenab-ı Allah. 7 cehennemi diyor, tembeller için yarattım. Gayretli insanı koymam diyor içeriye Cenab-ı Allah. Gayretli insan, ona cehennem haramdır. Ne kadar tembel varsa hepsinin mekanı cehennemdir. Kabul etme hazır para, şerefin var. Oturduğun yerde para alma. Beytülmal'in parasını alıp milletin hakkını üzerine geçirtme. Çalış. Sen Beytülmal'i yani memleketin hazinesini sen koruyacaksın. Sigara içmeye paran var.
İçki zıkkımlamasına da paraları var. Beytülmal'e vergi ver desen vermez. Azdırdık biz. Lakin azdırdıklarının cezasını onlara azdıranlar çekecektir. Fitil fitil burunlarına gelecek. Tembel olma. Gayretli ol. Ben kalem kalkmış yaşına ulaştım yukarıya doğru. Bütün gün elim ayağım ne kadar yürürse yürüsün, oradan ayağa, buradan oraya avara durmak istemiyorum. Koskoca yere çaksan çakılır herifler. Kahvelerde, kıraathanelerde, sokaklarda dolaşsın, iş taşlasın. Dağlar, taşlar, iş içer, bekler. Bu Allah'tan reva mıdır? O bir tarafa hücum ediyorlar. Bizim hakkımız. Sen de çalış. O bir taraf çalıştı, adını ispat ettirdi. Sen zorla istiyorsun. Zorla sana verdirmez Allah. Allah'ın mizanı tam dartar. Allah'ın ölçüsü tamamdır. Çalıştı, itibar kazandı. Biz ne itibar kazandık? Bunu söylersen ayıp edersin. Ayıp etmem. Bizi bu hale getirenler ayıp eder. Kıyamet gününe ben de davacı olacağım ilk onlardan. Ne camimize baktılar, ne çocuklarına. Bugün ceride var. 11 yaşından itibaren diyor, o zehire alışmışlar. 10 çocuktan bir tanesi lisede okuyan orta mektepte sigara içer. Alkol kullanır, uyuşturucu kullanır. Şeref mi kendilerine? Sonra ne için bu haram? Ne için bizi bırakmıyor böyle? Sen işte al. 10 yaşındaki çocuklar diyor. Lise talebesinin onda birinde efendim sigara alışkanlığı, içki tutkanlığı, efendim o bir zehirin esirliğinde millet. Neredesiniz ey hükümetler? Benim gibi fukaraların bir hatası olsa 10 tane polis gelir bana. Şikar iş yapacak diye. Gitsene mekteplerin karşısına, ayıp burası bu milleti nasıl zehirlerler bu gençleri? Sorsan onlara, onlara sorma. Davacıyım hepsinden Allah'ın huzurunda.
Ya Rabbi, sen bu ümmeti Muhammediye'ye sahip gönder. Bizi doğru yoldan alıkoyanlara ya Rabbi, neyse müstahakları onu ver. Ela inne ahsenel kelam ve eblegan nizam. Kelamullahil melikil azizil allam. Kema kâlallahu tebâreke ve teâlâ fil kelâm. Ve izâ kuriyel Kur'anu festemi'û lehu ve ansitû leallekum turhamûn. Euzu billahi mineşşeytanirracim. Bismillahirrahmanirrahim. Ve mâ halaktul cinne vel inse illâ liya'budûn. Ucibud davat. Elhamdülillah, hamdel kamilin ve salatu ve selamu ve alihi ve sahbihi ecmaîn. Ta'zimen li nebiyyihi ve tekrimen li fekhameti şani safiyyihi fekal azze ve celle min kailin muhbiran ve amira. İnna Allahe ve melâiketehu yusallûne alen nebiy. Ya eyyühellezîne âmenû sallu aleyhi ve sellimû teslîmâ. Allahümme salli ve sellim ala seyyidina Muhammedin nahi ummetehu an daril cahim mefharil arabi vel acem Mevlana ve Mevla'l alemeynil muhteremeyn seyyidina Ebil Kasım Muhammed. Ya eyyühel müştakûne nûre cemâlihi el muhtacûne şefâatehu sallu aleyhi ve sellimû teslîmâ. Allahümme salli ala seyyidina Muhammed ve ala ali seyyidina Muhammed kema salleyte ala seyyidina İbrahim ve ala ali seyyidina İbrahim fil âlemîne inneke hamidun mecid. Ve barik Allahümme ala seyyidina Muhammed ve ala ali seyyidina Muhammed kema barekte ala seyyidina İbrahim ve ala ali seyyidina İbrahim fil âlemîne inneke hamidun mecidun ber. Allahümme salli ala وكل من خذل الموحدين أيدي الإسلام.